İyi günler sevgili öğrenciler. Bir cismin dengede olması size ne ifade ediyor? Dengede olan cisimler durumlarını korurlar. Evler, odadaki masa, sandalye gibi duran cisimlerin dengesine statik denge diyoruz. Sabit hızla giden uçak, gece ve gündüzün meydana gelmesine sebep olan dünyanın dönüşü, döner fıskiyeler aynı tür hareketlerini sürdürürler. Bu tür dengeye de dinamik denge denir. Cisimlerin denge durumlarını, hareketsiz kalmaları için gerekli şartları inceleyen, bunlarla ilgili kanunları açıklayan fiziğin bölümüne statik denir. Şimdi statiğin ana prensipleri üzerinde duracağız. Bir yaya kuvvetler uygulayarak yaptığımız deneylerde bir birimlik kütleyi çeken kuvvet yayı bir birim uzatıyorsa, iki birimlik kütleyi çeken kuvvet aynı yayı iki birim uzatıyor. İki kuvvet birlikte uygulanırsa yayın ikisinin etkisinin toplamı kadar 3 birim uzadığı görülüyor. Ya da bu deneydeki gibi zıt yönde iki kişinin çekmesi yerine aynı etki bir kişinin uyguladığı kuvvetle de sağlanabilir. Bir cismin aynı noktasına etki eden çeşitli kuvvetlerin yerine bu kuvvetlerin bileşkesi alınabilir. İki kişinin etkisiyle cisim büyük kuvvet yönünde hareket ediyor. Uygulanan kuvvetler eşit olursa cisim hareketsiz yani dengede olur. Önce araba hareket ediyor. Şimdi zıt yönde çeken eşit iki kuvvet etkisinde kaldı ve hareketsiz. Katı bir cisme uygulanan iki kuvvet aynı doğrultuda zıt yönde ve eşit büyüklükte ise bu kuvvetler birbirini dengeler. Bu cismi dengeleyecek kuvveti gösterelim. Ya da iki kuvvet etkisiyle hareket kazanabilecek bu cisme nasıl bir kuvvet uygulanırsa durdurabiliriz.
F1 kuvvetini dengeleyen F1 üssü, F2'yi dengeleyen F2 üssüdür. Statiğin birinci prensibine göre F1 üssü ve F2 üssünün etkisini tek başına yapan kuvvet F'dir. Şekilden de görüldüğü gibi F1 ve F2 kuvvetinin etkisini tek başına R kuvveti yapar. O halde dengeleyen kuvvet, bileşke kuvvete zıt yönde eşit büyüklükte bir kuvvettir. Tablonun ağırlığını iplerin gerginliği dengeliyor. Mimarlar ve heykeltıraşlar eserlerinde dengeleyici kuvvetleri mutlaka kullanırlar. Bu sistemde yanlardaki ağırlıklar, ortadaki ağırlık ve iplerdeki sürtünme kuvvetiyle dengelidir. Paraşütün veya uçakların havada sabit hızla gitmesi, hava moleküllerinin yarattığı direnme kuvvetiyle olur. Rüzgar ve suyun direnç kuvveti uygun pozisyonlara getirilerek sörf ve yelkenlinin hareketi sağlanır. Şekildeki köprüde yüklerin ağırlıkları altına konmuş kalaslar ve dayanma noktalarında oluşan tepki kuvvetleriyle dengelenir. Burada dengeleyecek kuvvet 2 birim sola doğrudur. Katı bir cisme uygulanan çeşitli kuvvetler varken bunlara ilave olarak eşit ve zıt yönlü iki kuvvet daha eklenirse kuvvetlerin cisim üzerinde etkisi değişmez. Sevgili öğrenciler, bize doğru gönderilmiş bir topu tutabilir ya da başka bir yöne gönderebiliriz. Bir cismi bırakırsak düşer. Bir kağıdı buruşturabiliriz. Yazarken tükenmez kalemlerinizin yayını sıkıştırır, sonra serbest bırakırsınız. Ya da tebeşiri kırabilirsiniz. İşte bir cisim üzerinde hareket ve şekil değişikliği yapan etkiye kuvvet diyoruz. Birden çok kuvvetin cisim üzerinde yapacağı etkiyi tek başına yapabilen kuvvet bileşke kuvvettir. 3 kilogram elma ile 5 kilogram elmanın toplamı her zaman 8 kilogram elma ettiği halde 3 birim kuvvetle 5 birim kuvvetin toplamı her zaman 8 birim kuvvet etmiyor. Çünkü kuvvet vektörel büyüklüktür. Bundan önceki fizik programında vektörlerin toplanmasını öğrenmiştiniz. Kuvvetlerin toplamı da aynı şekilde olur.
Bir kuvveti ölçmek veya iki kuvveti karşılaştırmak için sarmal yayın esneklik özelliğinden yararlanılır. Böyle aletlere yaylı terazi, kantar, dinamometre denir. Kuvvet F sembolüyle gösteriliyor. Uluslararası birimler sistemi olan SI'da kuvvetin birimi Newton, CGS sisteminde DIN alınıyor. Aynı yön ve doğrultudaki kuvvetlerin bileşkesi, kuvvetlerle aynı yön ve doğrultuda büyüklüğü F1 artı F2 kadardır. Kuvvetler arasındaki açı 0 derece iken bileşke, aynı kuvvetlerin herhangi bir açıyla uygulanması halindeki bileşkelerin en büyüğü olur. Aynı doğrultuda ve zıt yönde kuvvetlerin bileşkesi büyük kuvvetin yönündedir. Büyüklüğü F1 eksi F2 kadar olur. Kuvvetler arasındaki açı 180 derece iken bileşke aynı kuvvetlerin herhangi bir açıyla uygulanması halindeki bileşkelerin en küçüğü olur. Şekildeki sistem zıt yönde çeken iki kuvvet etkisindedir. Sistem büyük kuvvetin yönünde hareket eder. Sol tarafa bir birimlik kuvvet uygulandığında sistem dengeleniyor. O halde bileşke kuvvet sağa doğru bir birimdir. Aynı anda iki kişi bir topa aralarında 90 derece açı olan kuvvetler uygularsa bileşke kuvvet nasıl bulunur? Dik açıyla uyguladığımız iki kuvvetin bileşkesinin doğrultusu cismin hareket doğrultusu ile aynı olur. Kuvvetlerle uygun birimlerde paralel kenar veya üçgen oluşturursak şekildeki köşegen bileşke kuvvetin büyüklüğünü verir. Ölçekli bir çizimde büyüklüğü cetvelle ölçebiliriz veya Pisagor teoremini kullanarak işlemle hesaplarız. R kare F1'in karesi artı F2'nin karesinden 5 Newton bulunur. Bir cisme aynı anda 60 derece açı ile 3 Newton ve 5 Newton'luk kuvvetler uygulanırsa topa etkiyen bileşke kuvvet ne olur? Deneyde görüldüğü gibi 3 ve 5 birimlik kuvvetleri dengeleyen kuvvet 7 birimdir. Bileşke kuvvet dengeleyen kuvvete eşit olacağından 7 birimdir ve yukarı yönlüdür. Cetvel ve iletkiyle ölçekli çizim yaparak şekil üzerinden bileşkenin büyüklüğünü cetvelle ölçebiliriz. Ölçekli çizim yapmak yerine üçgenin bir kenarını kosinüs teoremi ile hesaplayabiliriz.
R kare F1'in karesi artı F2'nin karesi eksi 2 F1 F2 kosinüs 120 yazılabilir. Kosinüs 120 derece eksi kosinüs 60 derece olduğundan değerler yerlerine konularak işlem yapılırsa R kare 49 ve R 7 Newton bulunur. Kosinüs teoremi yerine aradaki işareti artı kullanırsak işlemde R doğrusunu kesen açıyı kullanmalıyız. Bir topa aynı anda 120 derece açı ile 3 ve 5 Newton'luk kuvvetlerle vuran iki futbolcunun topa uyguladığı bileşke kuvveti bulmak istersek yine üçgen ve paralel kenar metoduna başvurabiliriz. Bileşkenin büyüklüğünü hesaplamak için kosinüs teoreminden yararlanabiliriz. R formülünde değerler yazılarak işlem yapılırsa R kare 19, R kök 19 Newton bulunur. Kuvvetlerin büyüklüğü aynı kaldığı halde aralarındaki açı küçüldükçe bileşke kuvvetin büyüklüğü artar. Bileşke 180 derecede 2 Newton iken 0 derecede 14 Newton olduğunu görüyorsunuz. Asma köprülerde halatların birbirine paralel yani 0 derece ile yerleştirilmesi daha fazla yük taşımasını sağlaması içindir. İki kişi aynı kuvvetleri harcadıkları halde aralarındaki açıyı küçük tutarlarsa kızağı ya da kuma saplanmış arabayı daha kolay hareket ettirirler. Bir ipin ucuna aynı yükü bağladığımızda iplerin arasındaki açı büyüdükçe iplere düşen gerilme kuvvetleri büyür. İpin kopma ihtimali artar. Birinci şekilde gerilme kuvveti ağırlığın yarısı olduğu halde diğer şekillerde daha büyüktür. Çünkü kosinüsün değeri birden büyük olamaz. Karşıya geçmek zorunda olsaydınız dayanıklılığı aynı olan bu iplerden hangisini tercih ederdiniz? Düz ipte gerilme fazla olacağından dayanıklılığı azalır. Emniyetli olan gevşek iptir. Piknikte salıncak kurarken ipleri nasıl bağlarsak güvenli olur? Paralel tutulmuş ipler daha fazla yük taşır. Bir noktaya etki eden ikiden fazla kuvvetin bileşkesini çizim yoluyla göstermek için birimli çizilmiş kuvvetleri ikişer ikişer alarak paralel kenar metoduna göre toplayabiliriz.
Önce F1 ve F2 vektörünün bileşkesini alabiliriz. Sonra F1 artı F2 vektörü ile F3 vektörünü toplayabiliriz. Daha sonra F1 artı F2 artı F3 vektörü ile F4 vektörünü toplarsak bileşke vektörü elde ederiz. Bu toplama sırasında toplayacağımız vektörlerin sırası önemli değildir. Aynı sonucu bulursunuz. Sevgili öğrenciler, tabiattaki kuvvetleri öğrenerek yaşantımızı kolaylaştırır, bu amaçla ilgili mekanik araçlar geliştirebiliriz. Örnek olarak, tek kişinin taşıyamayacağı bir yük iki kişiye paylaştırılarak taşınabilir. Bir yükün taşınmasında yükün yeri ayarlanarak hem yükün hem de insanın emniyeti sağlanabilir. Yerdeki bir valizi eğer yolla açı yaparak çekiyorsak, harcadığımız kuvvetin hepsi harekete gitmez, bir kısmı bu iş için harcanır. Halbuki yerleri paspaslarken paspası yere açı yaparak itmek işimize daha uygun olur. Bu nedenle kuvvetleri bileşenlerine ayırmayı öğrenmek amacımıza uygun davranışları kazandırır. Uygulanan bir kuvvetin yola paralel ve yola dik iki bileşeni vardır. Arabayı ittiğimizde yola paralel bileşeni Fx cismin hızını değiştirir. Dik bileşeni Fy cismin ağırlığı ile aynı yönde olduğundan sürtünmeyi fazlalaştırır. Arabayı çekme kuvveti uygulanırsa kuvvetin bileşenlerinin yönü değişir. Kuvvetin yatay bileşeni Fx harekete etkili olur, cismin hızını değiştirir. Düşey bileşeni Fy ağırlıkla ters yönde olduğundan sürtünmeyi azaltır. 4 kuvvetle harekete geçirilen kayığa etki eden bileşke kuvveti hesaplayalım. Önce kuvvetlerin x ve y ekseni üzerindeki bileşenleri bulunur. Çizelgede görüldüğü gibi kuvvetlerin x ve y eksenindeki bileşenleri tespit edilir. F1'in eksi 3, 0, F2'nin 0, eksi 2, F3'ün 3, 1, F4'ün 3, eksi 3 ve bileşke kuvvetin x bileşeni 3, y bileşeni eksi 4'tür. Bileşke vektör bileşenlerinin vektörel toplamıdır. Pisagor teoremi ile değeri kök içinde Rx'in karesi artı Ry'nin karesinden 5 birim hesaplanır. Bileşke vektör yönünün belirtilmesi yatayla yaptığı açının tanjantı, sinüsü veya kosinüsünden biriyle yapılabilir. Tanjant alfa burada 4/3'tür.
Kuvvetlerin bileşkesini bulurken bazı sonuçları hatırlatmak istiyorum. İki kuvvetin büyüklüğü eşit ise bileşke kuvvet açıortay üzerindedir ve büyüklüğü R eşit 2F kosinüs alfa bölü 2 ile hesaplanabilir. Eğer kuvvetler arasındaki açı 60 derece olursa formülden görüldüğü gibi kosinüs 30 kök 3 bölü 2 olduğundan bileşkenin değeri F kök 3 olur. Açı 90 derece ise aynı formülden bileşke F kök 2 bulunur. Açı 120 derece ise bileşkenin değeri kuvvetlerden birinin değerine eşittir. Açı 180 derece ise bileşkenin değeri sıfırdır. Şekildeki dört kuvvetin bileşkesini pratik sonuçlardan yararlanarak hızlıca bulalım. Öncelikle aynı doğrultulu kuvvetleri düşünmeli. F ve 4F'in bileşkesi buna göre sağa doğru 3F olur. Şimdi eşit kuvvetlere dikkatimizi çekelim. Aralarındaki açı 120 derece olan her biri 3F'lik iki kuvvetin toplamı da açıortay üzerinde ve 3F kadardır. Elimizde son kalan iki vektör aynı yön ve doğrultuda olduğundan bileşke 5F kadardır. Yatay duran bir çubuğun iki ucuna 3 ve 2 birimlik ağırlık uygulayalım. Bakın, rastgele konulmuş yerlerde çubuğun dengesi bozuluyor. Ağırlığın birinin yerini değiştirerek çubuğun tekrar dengeye gelmesini sağlayalım. Yanlara uygulanan ağırlıkların cetvelin ortasına konmuş dinamometreye uzaklığını ölçelim. Sonra da dinamometrenin gösterdiği değeri okuyalım. Dinamometrenin gösterdiği değer aşağıya çeken iki çekim kuvvetinin toplamını verir. Aynı yönde paralel iki kuvvetin bileşkesinin yeri kuvvetlerin arasında, büyük kuvvete daha yakın ve kuvvetlerin yönündedir. F1 çarpı AB uzaklığı F2 çarpı BC uzaklığına eşittir. Bileşkenin büyüklüğü F1 artı F2 kadardır. Bir cismi bir yanından kaldırırsak cismin ağırlığı ile zıt yönde kuvvet uygulamış oluruz. Bu cismi dengelemek için diğer tarafından bir başka kuvvetle kaldırırız. Dengelemek için kullandığımız bu kuvvet bileşke kuvvetin değerinde ve zıt yönündedir. Deneyi şekil üzerinde gösterirsek bileşkenin uygulama noktası için F1 çarpı AC eşittir F2 çarpı BC eşitliğinin varlığı görülür. Zıt yönde paralel kuvvetlerin bileşkesinin yeri kuvvetlerin dışında, büyük kuvvet tarafında, değeri kuvvetlerin farkı F2 eksi F1 kadardır. Her kuvvetin bileşkeye uzaklığıyla çarpımı birbirine eşittir.
Bir cisme zıt yönde eşit değerde iki kuvvet yüzüne paralel uygulanırsa cisim hareket etmez, bileşke sıfırdır. Eşit kuvvetler cismin yüzüne dik uygulanırsa bileşke yine sıfırdır, ancak cisim olduğu yerde dönme hareketi kazanır. Bir cisme yer değiştirme vermediği halde olduğu yerde döndüren kuvvetlere kuvvet çifti denir. Vidaların hareketinde kuvvet çiftinden yararlanılır. Sevgili öğrenciler, günümüzde fizikçiler kuvvetleri çeşitli gruplarda toplayabiliyorlar. Bunlardan birincisi hidrojen ve atom bombası ile nükleer enerji santrallerini gerçekleştiren kuvvet türü nükleer kuvvettir. İkinci kuvvet türü elektrik yüklü cisimler arasında var olan elektromagnetik kuvvettir. Radyoaktif elementlerin ışık yaymasında etkili olan kuvvetin elektromagnetik kuvvet türü olduğunu 1970 yılında Pakistanlı fizikçi Abdüsselam ispatlamış ve bu ispatı ile Nobel ödülü kazanmıştır. Üçüncü kuvvet türü kütle çekim kuvvetidir. Yer çekimi ve gezegenlerin güneş etrafındaki dönmesini sağlayan bu tür kuvvetlerdir. Gelecek fizik programımızda kuvvetin döndürme etkisi olan moment ve denge şartları işlenecektir. Hoşça kalın.